Çok değerli Mediha Hernandez hanımefendi, çok değerli konuklar, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada bu binada vakfımızın ilk günü. Bu heyecanı bizlerle paylaştığınız için, bu programa katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı iki bin on altı yılında kuruldu. Kuruluş amacımız Türk dünyası ülkeleri ve akraba topluluklar arasında parlamenter düzeyden başlayarak her kademede birliği, beraberliği, dostluğu, kardeşliği tesis etmek, aramızdaki boşlukları doldurmak, dayanışmayı arttırmak ve bu çerçevede de gereken her türlü sosyal, siyasi, ticari, ekonomik aklınıza ne gelirse tüm bu kademelerdeki işbirliğini artıracak her türlü faaliyeti yapmak. Bu çerçevede iki bin on altı yılından bu yana bu çalışmaları yapıyoruz. Çok güzel faaliyetler yaptık, projeler gerçekleştirdik. Bunları zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Ve bu amacımızı gerçekleştirmek e, net şeyiyle e, Türk Dünyası'nın İş İnsanları Kurulu'nu kurduk. İş dünyası arasında birliği, beraberliği ve ticari ilişkileri arttırmayı amaçlayan. Türk Dünyası Gençlik Konseyi'ni kurduk. Çok değerli kardeşim Ramazan İzol Bey'i genel başkan olarak atamasını yaptık. Şimdi Türk Dünyası Bilim Konseyi'ni inşallah kurmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Gelecekte Kadın Konseyi gibi bu, bu çalışmalarla dediğim gibi bu amacımızı, yani Türk dünyasının e, birliğini, beraberliğini sağlamaya yönelik her türlü adımı inşallah atıyoruz ve atmaya devam edeceğiz. Bu yeni binada e, inşallah vakfımızın e, ikinci bir e, atılım dönemi olacağına ben inanıyorum. E, burada e, hem mekan olarak hem de diğer arkadaşlarımızın katılımlarıyla yeni bir heyecanla, yeni bir dinamizmle inşallah e, vakfımızın kuruluş amaçlarını gerçekleştirmeye yönelik güzel çalışmaları hep beraber inşallah yapacağız. Tabii vakfımızın adı Türk Dünya Parlamenterler Vakfı ama e, burada az önce de söylediğim gibi herkes olacak. Kuruluşunda da zaten herkes vardı. Ama Parlamenterler Vakfı bu işe parlamenterler olarak bizler öncülük ediyoruz. Ben iki dönem Kırşehir Milletvekili yapmışım, diğer yönetimdeki arkadaşlarımız hep beraber gelecekte her kesimden insanların da yönetime katılmasıyla parlamenterlerin bu Türk birliğinin sağlanması hedefine yönelik öncülük yapması ve her toplumdaki herkesin bu hedefe yönelik faaliyetlere katkı sağlaması çok önemli. O açıdan tabii yanlış anlaşılabiliyor. Sadece parlamenterlerin olduğu bir vakıf gibi algılanabiliyor.
Bu şekilde değil, bu işin öncülüğünü bizler yapıyoruz. Ama bu işin içinde, bu sorumluluğun altında herkes olacak, hep beraber yapacağız. Ve inşallah Türk dünyasının arasındaki boşlukları, belli bir zaman biz uzak kalmışız, aramızda boşluklar oluşmuş. İnşallah bunları en kısa zamanda, zaman kaybetmeden, çünkü çok uzun yıllar birbirimizden uzak kaldık. Rusya dönemi olsun, Sovyetler dönemi olsun, birbirimizden uzak kaldık. Bir araya gelmemiz, kenetlenmemiz hem bizim için hem de dünyanın geleceği için çok önemli. Onun için çok çalışmamız lazım, gayret göstermemiz lazım, hep beraber koşturmamız lazım. Bunu sağlarsak inşallah gelecekte Türkiye'de daha güçlü olacak, Türk dünyası da daha güçlü olacak ve dünya da farklı bir dünya olacak. Bunu inşallah hep beraber göreceğiz. Nasıl işte bir dönem Osmanlı bütün dünyada adaleti tesis etmişse, kimseyi dilinden, dininden, mezhebinden, etnik kökeninden ayırmadan her yere adalet götürmüşse ve altı yüz yıl gibi uzun bir süre dünyada adaleti tesis etmeye başarabilmişse, bizler güçlü olduğumuz zaman, sözümüzün gücü olduğu zaman, o zaman dünya da daha farklı bir dünya olacak. Çünkü şu anda bakıyoruz, işte Batı medeniyetine bakıyoruz, teknoloji var, imkanlar var, her şey var ama dünya vicdanını kaybetmiş, dünya merhametini kaybetmiş, dünya adaleti kaybetmiş. Bunun tesis edilmesi için de Türkiye'nin güçlü olması lazım. İşte biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızdan başka dünya beşten büyüktür diyebilen başka bir kimse yok. Bu dünyada adil bir sistem yok diyebilen başka bir lider yok. Onun için Türkiye'nin güçlü olması önemli. Türk dünyasının güçlü olması ve kenetlenmesi çok önemli. Bizim vakfımızın amacı bu. Ve bu çerçevede de gerekli bütün çalışmaları inşallah yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Sizlerin de her türlü maddi manevi desteklerinizi her zaman inşallah bekliyoruz. Bugün aramızda çok değerli bir konuk var. Ben tekrar kendisine, Mediha Hanım, hanımefendiye hoş geldiniz diyorum. Yukarıda da kısmen bahsettim. Kendisi rahmetli Sultan Abdülhamit Han'ın torunu. Sultan Abdülhamit Han da gerçekten bizim çok değer verdiğimiz, çok sevdiğimiz, hayatıyla bizlere örnek olan çok ender bir şahsiyet ve onun torununu da vakfımızın bu ilk gününde bu binada ağırlamak bizlere çok şeref veriyor. Kendisine tekrar huzurlarınızda hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. Bugün burada hem birazdan vakfımızın açılışını yapacağız, hem de e, Mediha Hanımefendi çok değerli kardeşim, e, İş İnsanları Kurulumuzun da aynı zamanda üyesi.
Onur Arvas kardeşimize bir teşekkür plaketi verecek inşallah. Ee, Onur kardeşimizi de sizlere şu şekilde e, söyleyebilirim. Uzun yıllar önce rahmetli Muhsin Başkan'ın tanıştırdığı ve ta iki bin dört yılından bu yana hep birlikte olduğumuz, birbirimizi sevdiğimiz Muhsin, rahmetli Muhsin Başkan'ın da birbirinizi hiçbir zaman bırakmayın, birbirinize destek olun, birbirinize emanetsiniz dediği bir kardeşim. Burada da vakıfta bu söylediğim hedefler doğrultusunda omuz omuza verdik ve bu işleri, bu amacı inşallah hep beraber gerçekleştirmek için birlikte çalışıyoruz. Ee, uzun yıllardan beri tanıdığım bir kardeşimiz ve onun da hem memleketi hem milleti hem vatanı için yapmış olduğu çalışmalar çok önemli, çok değerli. Mediha Hanımefendi de kendisine bugün burada bir teşekkür plaketi verecek. Bu da hem onun adına hem bizim adımıza çok şeref verici bir hadise. Onur kardeşimize de huzurlarınızda vakfımıza yaptığı destekler, çalışmalar için teşekkür ediyorum. İnşallah, İnşallah gelecekte güzel işler, hayırlı işler, bereketli işler yapmayı Allah bizlere nasip etsin. Niyetimiz halis. Dediğim gibi amacımız belli. Bunları gerçekleştirmek için hepinizin desteklerine, dualarınıza ihtiyacımız var. Biz çalışacağız, koşturacağız, gayret göstereceğiz. Tabii takdir Allah'ındır. Önemli olan bizim bu işlere gayret göstermemiz. Bu işleri kendimize dert edinmemiz, bir şeyler yapmamız, oturmamız değil, devamlı ayakta olmamız, koşmamız, bir şeyler, gelişmeler yapabilmek için çaba sarf etmemiz ve iki bin on altı yılından bu yana vakıf olarak bunları yapmaya çalışıyoruz. Kah yavaş oluyor, kah hızlı oluyor ama her zaman bir ilerleme halindeyiz. Dediğim gibi bu binada inşallah bizlerin daha da hızlı hareket edeceği güzel bir başlangıç olacak. Bu güzel başlangıcı hep birlikte inşallah bugün yapmış oluyoruz. Ben bugüne kadar bu vakfın kuruluşunda, bu noktaya gelmesinde emeğe geçen herkese huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Burada rahmetli vakfımızın kuruluşunda çok büyük emeği olan, beni de bu vakfın içinde olmasına vesile olan e, Ahmet Oğuz abime de buradan rahmetler diliyorum. Kendisini yakın bir zamanda kaybettik. Allah rahmet eylesin. E, inşallah bu toplantı salonuna da onun adını vereceğiz. Onun adını yaşatmak için. E, böylesi güzel insanlar, böylesi mübarek insanlar kurdu bu vakfı. Onların dualarıyla, onların destekleriyle bu vakıf kuruldu. E, bizim her şeyimiz şeffaf, her şeyimiz, amacımız belli, çalışmalarımız belli, gayretimiz belli. Bu çerçevede inşallah herkesin desteği de bizim için çok önemli. Bura herkesin, burası bir vakıf.
Burada hiç kimsenin değil, burası bütün toplumun ait olduğu bir vakıf. Herkesi davet ediyoruz. Kapımız herkese açık. Ve inşallah gelecekte hem İş İnsanları Kurulumuz, hem Gençlik Konseyimiz, hem Bilim Konseyimiz, hem Kadın Konseyimiz çok güzel çalışmalar yapacak. Bunları hep birlikte yapacağız. Değerli basın mensuplarımıza da burada çok önemli görev düşüyor. Bu çalışmalarımızı topluma daha da güzel anlatılması anlamında. İnşallah bunları birlikte, hep birlikte yapacağımıza ben gönülden inanıyorum. Bu şekilde açılış konuşmasını yapmış olayım. Tekrar bu programda bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah gelecekte farklı programlarda tekrar bir arada olmayı Allah nasip etsin diyorum. Hepinize tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.